Evet, iki tane küre verilmiş arkadaşlar. K L M noktalarında oluşturduğu bileşke elektrik alanların büyüklükleri sıfırdan farklı. E, K, L, E, M'dir diyor. Bakın S anahtarı kapatılarak X küresi topraklandığında, ki topraklandığında ne olur? E, X küresi nötr hale gelir. Bu durumda M noktasındaki elektrik alanın değişmediği söyleniyor. O halde K ve L için ne söylenebilir diyor. Bakın böyle bir soruda değer verilerek bulunabilir. Hani kürenin üzerine dağılmış olan e, yüklerin merkezde toplandığı kabul edilerek e, K L M noktalarındaki elektrik alanları bulunabiliyordu. Eğer biz X küresinin yüküne altı Q dersek, yani artı altı Q, Y'nin yüküne de eksi üç Q dediğimiz zaman merkezdeki toplam yük ne olacaktır? Artı üç Q olacaktır. Eğer biz S anahtarını kapatır, X küresinin yükünü sıfır yaparsak merkezdeki toplam yük ne olacaktır? Yine üç Q kadar olacaktır. Yani eksi Q olacak ama bize e, büyüklük sorulduğu için işarete dikkat etmeye gerek yok. Merkezde toplandığını kabul ettiğimiz yük miktarı yine e, üç Q kadar olacak. Dolayısıyla e, bu yük, bakın K L M noktalarındaki elektrik alanı sorulduğuna göre şu K noktası Y'nin üzerinde bir noktadır. Dolayısıyla e, merkezde toplanmış gibi kabul ettiğimizde yine K L M yani üç noktada da e, elektrik alanının şiddetinin değişmeyeceğini rahatlıkla söyleyebiliriz. Eğer K noktası, bakın şu Y küresinin içinde bir nokta olsaydı o zaman zaten K noktasının e, elektrik e, alanı e, sıfır olacak idi. Ama bu durumda K ve L'nin elektrik alanı değişmeyecek. Doğru cevap C seçeneği olacaktır.